Yani bu durum tabii ki hukuki değil. Şimdi hukukta bir özgürlüğün kısıtlanmasından söz ettiğimizde mutlaka bir yasal dayanak gerekir. Yani tüzükle, yönetmelikle, bir amirin emriyle, bir bakanın emriyle herhangi bir özgürlük kısıtlayamazsınız. Bir yasal dayanak gerekir. Bir toplantı gösteri yürüyüşünü nasıl engelleyebileceğinizin de şeyleri var, e, tanımları var, sınırları var. Cumartesi anneleri şiddet mi göstermiş? Cumartesi anneleri ana yola çıkıp trafiği mi kapatmış? Cumartesi anneleri bir e, geçen, o yoldan geçen bir gruba mı saldırmış? Hiç yani bir toplantı gösteri yürüyüşüne müdahale edebileceğiniz hiçbir unsuru ben şahsen göremiyorum. Dolayısıyla burada fevkalade keyfi bir müdahale olduğu kanaatindeyim. Bir de şu var tabii, bu cumartesi annelerinin ne için eylem yaptığı da bizim için çok önemli. Türkiye'nin bir kanayan yarasından bahsediyorlar. Faili meçhullerden, ki bu herhalde bir ülkede meydana gelebilecek en ağır hak ihlallerinden bir tanesi. Hani bir e, belki insan hakları ihlalleri arasında böyle bir şey yapmamız, bir hiyerarşi doğurmamız mümkün değil ama geride kalanlar için, geride kalanlar üzerinde yarattığı çok ağır duygular nedeniyle faili meçhuller bir, bir ülkede olabilecek en ağır insan hakları ihlallerinin başında geliyor. Çünkü hani sonuçta bir yakınınız öldüğünde belli bir süre yas tutabilirsiniz, ondan sonra hayatınıza dönebilirsiniz. Ama faili meçhullerde annelerin elinden, cumartesi annelerinin zaten en çok dile geçirdikleri şeylerden bir tanesi bu. Ya canlı ulaşalım ya ölü mezarı olsun, değil mi? Bunu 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 istiyorlar. E, bu çok doğal bir hak. Yani siz sadece burada ifade ve toplantı hürriyetini engellemiş olmuyorsunuz. Çok önemli bir hak arama ve çok önemli bir hak ihlalinin, çok ağır bir hak ihlalinin dile getirilmesini de engellemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla hani sadece bir basit toplantı gösteri yürüyüşü olarak bakmayı da doğru bulmam. Türkiye'nin bir kanayan yarasının anlatılmaması, konuşulmaması, Türkiye'nin geçmişiyle yüzleşmemesi için fevkalade bir keyfi müdahale yapıldığı kanaatindeyim. Şunu söyleyeyim, yani ben tekrar en başa dönecek olsa ben yasal dayanağını göremiyorum. Hangi kanuna dayanarak? Yani bizim bir özgürlük kısıtlandığında soracağımız soru bu. Hangi yasaya dayanarak bunu getiriyorsunuz? Ben bir hukukçu olarak böyle bir yasal dayanak göremiyorum. Neden son zamanlarda bunlar başladı? Genel olarak Türkiye'de bir özgürlükler konusunda ciddi bir geriye gidiş var. Yani ben bunu onun bir parçası olarak görüyorum. İfade özgürlüğü, serbest tartışma anlamında ciddi sorunlar başladı. Ben bir ara bir ara işte bu Türkiye Avrupa Birliği'ne yanaşırken bu ifade özgürlüğü, toplantı görüş, gösteri yürüyüşleri, hakları genişlemişti. Sonra yavaş yavaş bunun daraldığına tanık oluyoruz. Aynı anlamda yani toplumsal taleplerin dile getirilmesi, toplumsal sorunların dile getirilmesi, insan hakları problemlerinin dile getirilmesi konusunda daha az toleranslı, bunları baskıyla karşılayan bir zihniyetin ön plana çıktığını görüyoruz. Yani genel bir problemin bir parçası gibi geliyor bana. Ya bir kere e, hak ihlallerinin üzerini örtmenin hiçbir ülkeye bir faydası yok. Bir ülkede hak ihlalleri meydana geliyorsa o ülkenin demokratik sistemin, hukuk sisteminin, insan hakları <coughs> düzeyinin ilerletilebilmesi, ilerletilebilmesinin bunların açıkça ifade edilmesi gerekir. Hani şimdi cumartesi anne annelerine de toplumun sahip çıkması gerekir. Çünkü çok Türkiye'nin bir kanayan yarasını bu insanlar dile getirmeye çalışıyor. Tabii ki onların özelinde onların içi yanıyor. Kişisel olarak baktığımızda yakınlarını kaybetmişler. Ama bunların konuşulamaması Türkiye'deki demokratik sistem üzerinde korkunç erozyon etkisi yaratan bir durum. İfade özgürlüğünü geriletiyorsunuz. Demokratik hakları, hak arama hürriyetini, değil mi? Bütün bunları e, yine faili meçhullerin konuşulmasının engelli, engelleyerek yaşama hakkının ilerletilmesini engelliyorsunuz. Dolayısıyla da pek çok hakka bir an, aynı anda müdahale etmiş oluyorsunuz. Yani toplum buna karşı çıkmalı, barolar daha belki hukuk bakımından, insan hakları örgütleri da aynı şekilde insan hakları ve ifade hürriyeti bakımından bunları çok daha fazla dile getirmeli diye düşünüyorum.